Hepinize yeni bir PUBG Mobile videosuna merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte sonunda oyuna yeni beta güncellemesi geldi ve yeni modu sizinle birlikte bakacağız. Neler gelmiş, neler var, neler yok hep sizinle birlikte göreceğiz. Şimdi ilk önce gelelim uçağımıza. İki tane modumuz var. Birisi köprünün oraya yapılmış, biri de shooting'in oraya yapılmış. Biz tabii ki de shooting'in oraya gideceğiz. Burada yeni skill'lerimiz var da bu bizim bildiklerimiz değil mi? Aynen bunlar bizim diyorum lan, ne alaka? Yeni gelen tabii ki de şeyler var da onları orada görünce bir şaşırdım, dedim ne alaka? O zaman şöyle ilk önce yeni moda giderek başlayalım. Şimdi Penguin City diye bir tane modumuz gelmiş, tamam mı? Burası penguenlerin şehri. Burada neler olacak, neler bitecek hiç bilmiyorum. Şu an sizinle birlikte ilk defa giriyorum. Bu arada onu sizlere söyleyeyim. Şöyle atladım hızlı bir şekilde. Yani ilk defa sizinle birlikte modun içini göreceğim diyebilirim. Bu arada efendim sizlere zahmet aşağıdan videomuza bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Eğer ilk defa izliyorsanız da kanalımıza abone olup bildirimleri açarak daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsiniz. Bence shooting range'i kaldırarak mantıklı bir taktik yapmışlar gibi duruyor. Yani buraya böyle büyük bir tane mod yapılabilirmiş. Oğlum bu ne lan böyle? Oha şehre bak. Koca yer yapmışlar oğlum, bu ne? Oha. Çok büyük. Vallahi mod çok büyük. Burada kapı mapı var. Direkt ben kapı buldum abi. Vallahi. Bu açılıyor mu? Şu an açılmıyor herhalde. Neyse. Az sonra bakarız. Bu arada hassasiyetim çok az geldi. Şuna bir şöyle. Heh, tamam. El attım. Şimdi bakalım burada neler var. Burada giriş yeri var. Hemen bir tane penguen buldum. Peki bunu açınca bana ne vereceksin? Şöyle açtım bakalım bir. Buradan ne çıkacak bize? Evet, açamadım. Şöyle açtım. Ve buradan bizlere Ace 32 verdi. Bunu verdi. Tamam. 4x tutamak. Okey. Bunun içinden özel yetenek vesaire bir şey çıkmadı şu anlık. Şurada bir sandık daha var. Bunu da açacağım. Aç bakalım bir. Bunu açabiliyor mu? Yok, bunu açamıyorum. Niye? Bunu nasıl açacağız? Başka var mı? Yok. Acaba bu açılmıyor mu ki? Bence açılan bir şey değil. Ne diyorsunuz bu konu hakkında abi? Açılan bir şey olsa herhalde açılırdı. Ben şimdi şu 4x yerine bir yanıma lazer alayım. Sonra sıkıntı olabilir. Bir dakika. Oğlum ne oldu lan? Bir anda bütün loot'u attık. Dur şunu şuraya alalım. Tamam. Şunu şöyle yap. Orta mesafe mi? Yakın mesafe mi? Silahlara artık yakın mesafe ya da orta mesafe diye yazı gelmiş. İlk defa görüyorum. Mesela patlayıcı yay aldığımda buna ne diyor abi? Buna bir şey demiyor. Artık silahları hangi mesafede kullanmamız gerektiğini oyun bizlere söylüyor. Yani Ace 32 orta mesafe için daha uygun. UMP mesela yakın mesafe için daha uygun. Gördüğünüz gibi böyle bir güncelleme yapmışlar. Ne işimize yarar vallahi bilmiyorum yani, pek de önemli değil bence bana kalırsa. Şöyle UMP elime aldım. Modumuz bu şekilde. Kış teması da bir mod yapmışlar. Niye koşmadığı belli oldu. 50'deymiş. Şunları şöyle fulle abi. Tamam. Heh.
Şimdi daha güzel oldu abi. Modu daha detaylı görebilirsiniz. Hem de karakterim artık koşuyor. Çok iyi. Etrafı incelemek için buna basabilirsin diyor. Tamam kanka, inceledim aynen. Şimdi modda ortada bir sandık var. 1 dakika süresi var. Ona bakarız. Burada sizlere birazcık mekanın içini göstermek istiyorum. Şöyle grafikleri bir HDR'a çeksem mi? Acaba gözümüz şenlenir mi? HDR'da niye düşük verdi lan? Neyse dur. HD'ye bu arada 90 FPS özelliği gelmiş. Onu da sizlere söyleyeyim. Şimdi HD'ye çektim abi, tamam mı modu? Bu şekilde bir yerimiz var. En azından bu modda birazcık daha az pusulacak yer var gibi duruyor bence. Bilmiyorum tabii ne kadar gerçek. Ama böyle birazcık daha az pusulacak yer var gibi duruyor. Modumuz bu şekilde. Böyle sizlere göstereyim elimden gelince. Ama birçoğunuz zaten akıcıda oynuyor. Bence çok da yüksek grafiğe gerek yok abi. Ben de bu tekrardan akıcıya düşüreyim. Hatta birçok kişi süper akıcıda eğer daha fazla FPS alıyorsa süper akıcıya düşürüp orada oynuyor yani. Şimdi buradaki sandığımız açılıyor. Yeni güncelleme ile birlikte rakiplerin loot'unu alıp götürebiliyoruz falan. Onlara da bakacağım. Ondan sonra sulu evleri değiştirmişler. Şimdi burası açıldı. Bakalım buradan bizlere ne verecek. Böyle loot'umuzu aç dedim. Ve buradan bizlere değişik bir açılış animasyonu var. Bak burada ne yazıyor kardeşim? Abone ol kardeş diyor. Bir abone olur musun? Teşekkürler. Şimdi buradan bizlere yine klasik olarak drop silahı verdi. MG var, Groza var. MG'yi alayım. Yani niye aldığımı fazla sorgulamayın. Aldım gitti. Şimdi bu özel yetenekleri bizlere nereden verecek, ben onu merak ediyorum. Şurada bir sandık daha var. Bunu da açacağım. Böyle kalk kardeşim, aç bakayım. Bunu da aç. Bu sandıkların içinden büyük ihtimalle bizlere yetenek verecek. Öyle ümit ediyorum. Yeni yetenekler var çünkü ama nereden çıkıyor, ne kadar kolay çıkıyor bilmiyorum. Onu bakacağız, birlikte göreceğiz. Marketten de satıyor olabilirler. Buradan çıkıyor da olabilir ama bence çıkıyordur zaten. Bu arada reload atarken artık silahın içinde böyle bir şey gidiyor, şekil gidiyor, gördünüz mü? Bak bir daha yapayım. Mesela Ace 32'yi aldım elime. Bak şimdi. Reload atıyorum. İçinden böyle sarı bir şey geçiyor. Bu bence yeni geldi. Daha önce yoktu. Olsa ben görürdüm herhalde. Ya da hiç dikkatimi çekmedi bilmiyorum. Ama bence yeni gelmiş. Şimdi burada haritaya baktığımızda 3 tane sandık yeri var ve şu ileride sarı bir şey var bu arada. Ona bir gideceğim. Ya modumuz bu şekilde. Bence kış teması olarak güzel bir modu yapmışlar. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yorumlara yazın tabii ki de. Şuradaki modu açalım bakalım buradan ne çıkacak. 3 tane sandık yeri var. Mavi mavi. Şöyle şurayı da açalım bakalım bir. Aç dedim buraya. Bu ne verecek bizlere? Buradan da yine aynı şekilde silah verdi. Şekilli şukullu bir şey vermedi abi. Tamam. Bu yeni öğeler nereden çıkacak? Ben şu an onu merak ediyorum aslında. Birazcık da onları arıyorum. Henüz bulamadım ama bulacağıma inanıyorum yani. Buradan ne verdi? M4 verdi. 4x verdi. Gerek var mı? Yok. Bu şekilde bir tane kaydırağımız var. Buradan iniyoruz. Sarı not var şurada. Ona bir bakacağım. O neymiş? Sarı not. Tam burada gözüküyor. Acaba bunun içinde mi ki? Vallahi pek de görünmüyor. Sarı bir şey var ama haritada. Ne olduğunu bilmediğim bir sarı bir şey. 20 düşman daha eğlendi diyor. Tamam bunu geç. Dedim ne oluyor? Vallahi şurada sarı bir şey var diyor.
Yok. Duvarlar falan mı kırılıyor? Yok. Nerede? Valla burada iki tane bir şey var ama alabileceğim bir şey değil. Şurada bir şey daha var, ona gidelim. Bunun tepesinde falan olma ihtimali var mıdır? Pek sanmıyorum. Dur bakacağım mı? Burada market var sanırım. Markete giriş yapabilirsin diyor. Bakayım bir gireyim. Bir şeyler var mı? Belki içeriden bir yerden çıkacaktır bulutlar. Şu an yeni özellik arıyorum. Böyle köpek balığı tarzı bir şeyler vardı. Bildiğim kadarıyla hani beta resminde onlar gözüküyordu. Şu an o itemleri arıyorum ama henüz denk gelmediler. Birkaç tane o mavi sandıktan var. Bu tarafa doğru gideceğim. Yani şehir böyle bir şehir. Bölgede bir tane adam var diyor. Nerede onu bilmiyorum şu an. Arıyorum, bir yandan onu da arıyorum. Onu vurursam sizlere şeyi göstereceğim. Loot sandığını taşıma özelliği gelmiş. Rakibinizi vurdunuz ya. Rakibin loot'unu alıp çantanıza götürebiliyorsunuz abi. Öyle bir özellik gelmiş. Şurada bir şey var. Topa gir. Bu ne oğlum? Yoksa bir şey diyeceğim. Böyle beni atacak değil mi bu? Dur şimdi değil, giderken attıralım. Şu an değil aga. Giderken attırırız bizi. <laughs> Attırırız. Değişik bir kelime oldu ama olsun. Attırırız abi.
İnsanın aklına her şey geliyor. Kötü düşünceleri aklımdan çıkarmam lazım.
Şuradakini de açacağım. Bakalım buradan ne çıkacak. Bir tane normalde bir silah olması lazım. O nereden çıkıyor ben onu bulamadım şu an. Ama bulacağım. Şuradakini de açalım bakalım bir. Bunu açamıyoruz da ben anlamadım bu işi. Niye açılmıyor? Bak bunu açtık, loot'unu aldık. Onu açamıyorum. Acaba üst katta mı var ki sandıkta? Yo. Üst katın da sonu. O sandık açılmıyor bu arada şu an. Yani belirli bir şey varsa bilmiyorum ama şu anda açamıyoruz bunu. Harbi açılacak bir şey değil mi yoksa? Ben MG3 falan bıraktım da boş verin abi MG3'ü. O ne, yeniyor mu? Zaten beta'da olduğumuz için çok da önemli bir şey değil yani, sürekli kullanacağımızı sanmıyorum. Ben şuradan daha az seken bir şeyler alayım, boş verin. Sağlığınız için daha iyi abi. Vallahi şaka maka bulamadım buradan. Acaba başka bir yerden mi çıkıyor? Bir haritayı açıp bakacağım. Diğer penguen şehri var. Belki marketten satılan bir öğedir. Bunlar kırılıyor mu? Kırılmadı. Yok, kırılmıyor. Denemeye değerdi. Şurada bir kapı var. O ne kapısı lan? Biz bu kapıyı açmadık mı? Açtık diye biliyorum. Bir dakika. Aynen biz burayı açtık. O arkayı da açtık. Burada farklı bir şey yok abi. Olsa alacağım. Yok. Şu anda zaten beta'nın ilk güncellemesi. Beta'ya toplamda 4 tane güncelleme geliyor abi. 4 güncellemenin sonunda gelecek mod tamamen belli oluyor. Açıkçası ben PUBG Mobile'e gelen bugüne kadarki bütün kış modlarını sevdim. Sizin bu konuda düşünceniz nedir bilmiyorum ama bana kalırsa abi kış modu en iyi moddur ya. Bana kalırsa. Ama mod güzel yani, sevdim. Böyle çok pusulacak bir yer yok. Millet daha az pusacak diyebiliriz. Ben şu topa bir gireyim bakayım, bir nasıl gidiyoruz ona bakacağım. Şöyle abi mesela kaldırdım. Bastım gitti.
Gidiyorum ama kendimi göremiyorum. Aha. Bu ne lan? Hop cımbırlap. Oha çok iyi bu arada. Ama keşke araba olan bir yere gitseydim. Daha iyi olurdu. Güzel, bayağı atıyor abi moddan. Modu temizledikten sonra aracınız yok mu? Kendinizi bir yerlere fırlattırın. Şurada bir tane bot gördüm sanırım. Aynen. Şimdi sizlere şeyi göstereyim o zaman. Loot sandığı taşıma özelliği. Bak şimdi şurada bir tane bot var. Tamam, bunu vuracağım. Tamam, bunu vurdum. Gel buraya. Gel buraya. Kaçma, gel. Şimdi bu botu vurdum ya. Bu loot sandığını yanına gelip taşıyabiliyorum abi. Bak taşı dedim. Aldım götürüyorum. Artık yeni güncellemeyle birlikte sizler de bu lootları alıp bu şekilde taşıyabiliyorsunuz. Arkadaşınızdan loot'u kaçırmak mı istiyorsunuz? Tek yapmanız gereken bu. <laughs> Evet, gerçekten şu an loot'u taşıyorum abi, şaka maka. Peki elimde bu varken sıkabiliyor muyum? Yok. Ama rakip gelince tabii ki de bunu indir diyorsunuz abi. Böyle indiriyorsun. Hemen şöyle sıkıyorsun. Devam. Sonra bunun loot'unu mu kaçıracaksın? Hemen yanına gidiyorsun abi. Gel buraya. Hop aldım yanıma. Taşı dedim. Böyle şey gibi. Kardeşim ne haber ya? Tamam güzel. Bunu da vurduk abi. Çok iyi. Da bana bir tane araç lazım. Şurada bir şey gördüm. Ayrıca yeni güncellemeyle birlikte haritadan bir bölgenin daha şekli değişiyor abi. Evet. Biliyorsunuz ki geçen gün ben bir sulu evlerle challenge yapmıştım. Aslında o bölgeye son kez atlayışımızmış diyebilirim. Artık pubg Mobile sulu evleri değiştiriyor. Oğlum buraya da ne kadar çok bot geldi ya. Ben gidiyorum abi. Alana doğru gideceğim ben. Görüşürük. Bay bay. Motor sakın takla atma. Vallahi emülatörün ayarları yok zaten. Aga emülatörü kurmak sıkıntı. Benim iPhone'a güncelleme gelmedi abi, beta güncellemesi. iOS yani eskiden şöyle söyleyeyim. Android'e gelmeden iOS'a gelirdi böyle güncellemeler. Şimdi abi artık ne oluyor lan? Önce Android'e geliyor abi böyle şeyler. İşte genel güncelleme olsun, beta güncellemesi olsun. Android'e geliyor. Eskiden ben J7 kullanırken millet Apple'a gelirdi ilk önce güncelleme oynardı. Şimdi abi ben Apple'a geçtim. Millete Android'e geliyor daha erken güncelleme. Onu anlamadım. Ben de tabii yeni gelen modu kaçırmamanız için abi erkenden paylaşmak istediğim için emülatöre kurdum oyunu. Böyle sür dedim. Ben gidiyorum aga. Şimdi sizlere yeni gelen sulu evleri göstereyim. Yoksa yeni şey videosu gelmez mi? Kanka yeni gelen sulu evler çok iyi değil mi videosu gelmez mi? Peki gelebilir bu arada. Dur. Hayır oğlum o kadar nasıl gittin ya? Çık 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 çık. Evet, yeni sulu evlerimiz burası kardeşim.
Su şehri mi dersiniz, sulu evler mi dersiniz? Artık burasının yeni hali bu şekilde. Baya baya yani Nova ile Georgopol'un birleşimi diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Oğlum benim araçtan in butonu nerede? Heh, şurada. Gizliymiş. Neyse buldum, bir daha da araca binmeyeceğim. Şimdi yeni sulu evler bölgemiz bu şekilde olacak. Şurası büyük ihtimalle market olur diye düşünüyorum. Yani şu anda koymamışlar ama artık sulu evlere abi ev inşaat etmişler. Yani burası da artık değişmiş. Burada suyumuz var. Şurada sandık var. Henüz daha tam bitmemiş. Ama artık burası bu şekilde olacak. Yani bu hali daha mı iyi yoksa eski hali mi daha iyi? Bunu yorumlara kesinlikle yazın, bekliyorum. Yani değişik bir şey yapmışlar. Artık buradan böyle yol geçmeli meçmeli arabalarla falan içinden rahat rahat geçebileceğiz abi. Ah lan. Vallahi koskoca 7 yıllık hatta 8 yıllık sulu evler değişti abi. Harbi diyorum değişti. Baksanıza. Böyle bir hal almış. Yani abi bu hangarlar falan yeni bu arada. Bu ne? Tekne mi üretiliyor burada? Tekne üretilen bölge var. Baksana. Bir şey geldi. Tamam, bunu da aldık. Ben o zaman bir markete gideyim mi? Ne yapayım? Markete yeni bir şeyler gelmiş mi ona bakalım. Burası böyle bir görünüm haline gelmiş. Yani baya baya değiştirmişler abi. Nova ile Georgopol birleşmiş diyelim. Hani Nova'da direkler vardı ya. Şu değişik direklerden. Abi bunun üstüne bir şey diyeyim mi? Modda ölüyorsun ve bunun üstüne yatıp aşağıdan rakip avlıyorsun. Düşünsene. <laughs> Gerçi biz zaten çıkmalı mıkmalı modlar geliyor ya, güncellemeler. Biz gene oralara çıkarız abi. Dert etmeyin bir şekilde. Harbi diyorum çıkılır. Tek derdimiz olsun. Bir bakmışsınız iki güncelleme sonra oraya asansör bile korlar. Bir tane şey vardı, kule vardı Gatka'nın orada. Bak eski tayfa hatırlar. Ya çok eski değil ama bizim için ayrı bir şeyi vardı aga. O kuleye çıkıyorduk biz mesela rank kasanlar. Tekli kasıyoruz ya. Herkes gelirdi kulede sohbet muhabbet takılıyorduk abi. Sonra kulede işimiz bittikten sonra herkes birbirine bulaşıyordu. Kaç kişi çıkıyordu? 6-7 kişi çıkıyordu herhalde. Yani sulu evlerde kısacası bu şekilde. Buraya 2 tane 3 katlı falan koymuşlar. Güzel. Yani değişik bir tarzı var. Yine bir nostaljimiz daha gitti ama olsun. Bence bu hali kötü değil. İyi de değil. Ama değişiklik iyidir denilebilecek bir yer bana kalırsa. Ben bir o zaman marketine gideceğim. Bir bakayım markete yeni alınabilir bir şeyler gelmiş mi, sizinle birlikte görelim. Böyle hızlı bir şekilde şuraya gideyim. Ben araçtan çık butonun opaklığını sonuna kadar kısmışım abi. Niye kıstım bilmiyorum. Gözükmüyor. Bir hayat sorguladım onu zaten. Şöyle. Neredeydi? Burada bir yerdeydi.
Marked a location.
Hah, çıktım. Botçuk. Ne haber? Tamam, öldü. Ama bu şey olayı güzelmiş bu arada. Loot taşıma olayı. Ya ne kadar kullanırız bilmiyorum da. Baksana.
Adamın loot'unu alıp götürüyorsun. Ya mesela adamın loot'unda çok değerli şeyler mi var abi? Kimse almasın mı? Al götür. Aa, market fişek mi? Ya bir şey diyeceğim. Arasam çıkmasın. Ne alaka şimdi? Harbi diyorum, ne alaka? Atayım bari. Marketin rengi değişmiş lan. Attım. <laughs> Market 2005 PMCL yazıyor. Bakayım marketin içinde ne var. Şimdi markete yeni gelen bir şeyler var mı diye bakıyorum. Görünürde yok. Şu dans aynı değişmemiş. Yukarıdaydı, aşağı inmiş. Yani. Ama ekstra olarak sanırım artık bunun yanında bir şey daha verecek ücretsiz. Sanırım. Vallahi şöyle bakıyorum. Burada yeni gelen bir şey göremedim ben. Yani bizim bildiğimiz klasik şeyler var. Okey. Haritada başka yeni gelen bir şey var mı diye bakmak istiyorum. Şu anlık sadece modlarımız var. Yeni güncelleme gelince ben size zaten yine video çekerim bu arada. Başlangıç adasında bir şey var gibi. Bu ne? Bilmiyorum. Bakılabilir aslında. Fişekten abi hiç bilmediğim yeni bir şey gelir mi peki bir anda? Abi ciddi ciddi fişek çağırdım burada ya. Ne alaka? Harbi ne alaka? Bu arada bir başlangıç yerine bakalım. Dur şu drop'a bakayım. Ne gelecek abi şimdi, buna bakmazsam içimde kalır. Belki şimdi bir tane MG3 AVM falan verecek. Gerçi AVM'yi de eskisi kadar kullanan kalmadı ki abi. Herkes S12, M4, S12, DBS. Bakayım ne verecek. Oo, AVM Groza var ya bak. Eskiden şu ikisini gördün mü kardeşim? Böyle yapıyordun direkt. Kamuflajda çek. Oh. Bak şimdi ondan sonra tak. Abi eskiden böyleydi. AVM mi? Al. Almazsan sıkıntı. Güzel günlerdi aga ya. Ama yapacak bir şey yok. Geçmiş geçmişte kaldı aga. Geri getiremeyiz. Şimdi ben bir daha bir girip o lobi kısmına bakacağım. Orada bir kupa muhabbeti var. O ne? Şöyle girdim abi. He, okey. Burada bir tane alan var. Bu yüzden gözüküyormuş. Bu arada bir şey daha göstereceğim. Şimdi burada yeni gelen özelliğin tanıtımı da var. Şöyle göstereyim sizlere. İstediğinde yerleştirebileceğin 3 şekle sahip bir siper. Ayaklarının dibine yerleştiğinde oyuncuları yukarıda kaldırabilir diyor. Patlayıcıları ya da oyuncuları uzak mesafelere fırlatılabilen bir top. Haritada hızlı gezmek için kullan. Bu kış modu, bunu denedik. Yani moddaki. İstediğinde yerleştirerek üzerinde zıplayıp yükselebileceğin bir trambolin. Blok siper üzerine yerleştirebilecek farklı açılar yakalayabilirsin. Yani bu bizim yeteneğin başka şeyleri var da şu an kullanamıyor. Buraya niye iki kitap koymuş onu bilmiyorum. İki tane yeni mod var diyor. Zirvedeki gelişmiş malzeme ödüllerinin kilidini açmak için özel bölgeyi tamamen ele geçir. Elde ettiğin malzemeyi başka bir malzemeye dönüştürerek falan derken bitti. Neyse siz okuyun ya. Bir geri sarın okuyun abi. Videoyu bir geri sar abi, 5 saniye oradan oku. Evet, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yeni güncelleme geldiğinde büyük ihtimalle telefondan o kılıç silahını sizlere göstereceğim. İsteyenler takip ederek onu kaçırmadan izleyebilir. Kendinize iyi bakın efendim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.